Merhaba, Matmazel. Ben de sizle konuşmak için geliyordum. Tesadüf karşılaştık.
Siz benden ne istiyorsunuz?
Size verdiğim oyayla ilgili bir şey hatırlıyorsunuz.
Yok, hatırlamadım.
Bakın Matmazel, sizinle açık konuşacağım çünkü siz benim eski dostumsunuz. O yüzden sorduğum sorulara siz cevap verseniz iyi olur çünkü eğer bu soruyu Aziz Payidar'a sorarsa bunun sonuçları çok ağır olabilir. Lütfen beni sertleşmek zorunda bırakmayın. O yüzden siz hatırlamaya çalışsanız iyi olur. Soru şu. Oğlumun öldüğü gece size verdiğim oyanın onun elinde ne işi vardı? Zor soru. O yüzden size yarına kadar süre veriyorum. Hatırlasanız iyi olur. Matmazel. Yarın görüşürüz.
Nene?
Efnan, bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Öyle bir hava alayım diye çıktıydım.
Efnan! Efnan gel! Kız Efnan duymuyor mu? Gel diyorum sana. Efnan gel kız.
Baba aklım çıktı, ne diye bağırıyorsun?
Gelinliğin gelmiş. Onu haber edeyim dedim.
Gelinliğim mi?
Kız bu suratın hali ne? Sanki cenaze haberi verdim. Sevinmedin mi?
Sevindim tabii. Sevinmez olur muyum?
Aç hadi. Ay, çok güzelmiş.
Çok güzel olmuş.
Efnan, bunlara ne oldu ki böyle? Dilruba'nın ağzını bıçak açmıyor. Dün salona geldim. Onu orada böyle ecinli gibi gördüm karşımda. Ha yüreğim bir hopladı. Ben orada ölmediysem anda bir daha da ölmem. Çok korktum kız. Ama burada bir hal var. Adem Bey de gelmedi. Ne olduysa dün gece oldu burada. Dün gece oldu. Ben de sana bir şey diyeceğim ama. Efnan. Kız beni dinlemiyor musun sen? Efnan. Ben sana bir şey anlatacağım ama diyemiyorum ya.
Ne diyeceksin?
Şimdi ben Dilruba'nın odasına girdim. Anam bir de ne göreyim.
İyi akşamlar.
Beyim hoş geldiniz.
Efnan?
Gelmişsin.
Gelinliğin gelmiş.
Geldi.
Çok yakışacak benim prensesime.
Çok yakışacak.
Hep bir giysene ya görsek.
Sonra giyeyim.
Hevesleniyordun.
Madem öyle diyorsun. Giyeyim o vakit.
Hadi giy.
Aziz Bey'im, ben size bir şey diyeceğim.
Söyle.
Hani Efnan'a aldığınız kolye var ya.
Efnan'a mı?
He, Efnan'ı aldınız.
Azime ne diyorsun? Efnan'a kolye falan almadım ben.
He, zaten Efnan'ı almamışsınız. Dilruba'nın odasında gördüm ben onu.
Azime sen bilmediğin işlere ne karışıyorsun? Ben onu Dilruba'ya almadım. Emanette Adem'e geri getirdim.
Ben çok ayıp ettim ya. Çok fena bir şey yaptım ben.
Ne yaptın Azime?
Yok Aziz Bey'im, öyle kötü bir şey yapmadım. Ya fenalığımdan değil yani.
İyi akşamlar. Adem gelmedi mi?
Kenan'la birlikteydi o gelir.
Geç kalmam demişti bana da.
Abo! Ay, prenses gibi olmuşsun sen. Ay,
Çok güzel olmuşsun Efnan. Sağ olasın. İçerideyim ben.
kuğu gibi olmuşsun. Artık bu evin hanımı olmadın sen.
Çok güzel gelin olmuşsun. O gözyaşı neden?
Kendimi öyle görünce hislendim ben. Bir içim şey oldu.
Bir an evvel evlenmeliyiz.
Evleneceğiz ya zaten.
Hani Mustafa'nın vefatı yüzünden biraz erteleyelim dedik ya. Ama bekleyemeyiz. Çocukları almamız lazım.
Efnan niye ağlıyorsun sen? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Aziz sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Sen bakma bana, hadi uyu.
Gitme. Yanımda kal. Burada uyu.
Gözlerinizdeki koku çok hoşuma gitti matmazel. Eğer Aziz bana evimi, dünyayı dar ederse, ben de ona sevdiklerine dünyayı dar ederim. Sizinle yarın küçük bir oyun oynayacağız matmazel. Şerefinize.